Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne pişirsem de çedar soslu makarna. Kaynayan suya yarım paket makarnayı atıyoruz ve 6-7 dakika aldente kıvamda pişiriyoruz. Tavanın içine 200 ml yemek kreması döküyoruz. Kremanın ardından 3 yemek kaşığı cheddar sos ilave ediyoruz. Cheddar sos kremanın içinde açılana kadar çırpıyoruz. Cheddar sos açıldıktan sonra 1,5 çay kaşığı sebzeli çeşni ilave edip tekrar karıştırıyoruz. Haşlayıp soğuttuğumuz makarnanın yarısını cheddar sosunun içine atıyoruz. Toplamda bir paket makarnanın 1/4'ünü kullanmış oluyoruz. Makarnayı sosla buluşturduktan sonra sosu her tarafına gelecek şekilde karıştırıp servise hazır hale getiriyoruz. Hazırladığımız makarnayı sunum tabağına alıyoruz ve rozmarinle süslüyoruz. Siz de tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Afiyet olsun.